Hey. Ah benim. Elektrikçi Osman gidiyor bak.
Lan. Böyle mi?
Nerede bu elektrikçi Osman? Bu kankisi gidiyormuş.
Bir tane biri de ikisi böyle giderken böyle şuraya gel buraya.
Buğa. Nereye gidiyor Buğa?
Buradan geçiyor ki gel.
Ah benim buğacım gidiyor.
Araba bekliyor orada.
Buğam gidiyor. Buğam evi terk ediyor. Bu evi terk ediyor mu o? Nereye terk ediyor? Anam sen nereden korkuyor yoksa?
He?
Anam sen nereden mi korkuyor?
Aa.
He?
Yala yala.
Eyvah.
Bu aklıyor.
He? E, kuvaklar var ana kuvaklı görmesinler takipçilerimiz üzülürler buğam kuvaklı diye.
Araba gelmiş bak hadi yala.
<laughs> Aa buğam gidiyor evden.
Güle.
Kankilerimiz gidiyor.
Aa, selam gel.
Kolay gelsin kızlar, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Evet buğam gidiyor. Aa Selma ablam gelmiş.
Eyvallah.
Selma ablacığım hoş geldi, hoş geldi. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Mesut abileri e, kardeşi gelmiş Mevlüt abi. Osman abi nerede Osman abi? Bak izliyormuş bizi, merhabalar. Bunu da izle bak, hemen Ali Bey'i göreceksin. Ürfet mi? Tamam. Yakına aldım yakına. Gözüküyor burası şimdi, görerler seni. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz abi. Ürfet de yapan bak. Araba üstüne Ürfet abi herhalde bak. Orhan bakıyor vallahi. Gözlük var gözünde. Gidiyor babam evi terk etti. Babam gidiyor ana.
Vay be.
Babam gidiyor ana, ne yapacağız? Baksana kız.
Bu ne?
Gidiyor babam. Vah babacığım beni.
O ne yapıyordu Hakan?
Arkasından bakıyor. Ana arkasından su dökse bu mi kız? Anam bakıyor arkasından. Kazana dökeceğim mi? An dök görsünler, dök görsünler kız. Eyvah. Babam evi terk etti. Bir daha geri gelmeyecekmiş.
Birbirler birbirini yiyecek Hakan.
Hindilerim de dövüşürmüş ha böyle. Ama barışmışlar bak.
Vay ben varken
İyiler böyle. Allah Allah. Taktı mı sen fıs fısı?
vay hortumu değiştirdi, kapattı.
Değiştiniz mi yine? Yenildiniz mi?
Hep yeniledi oradan buraya yeniledi.
Hepsi burada geldi mi boyu?
İşte eskisi.
Ha, al hep delik bu.
Hiç iyi çıkmadı.
İşe buna delinmezden ne? Deliyse yandık.
Alacağız. İyisini alacağız.
Ne alacağız?
Ben
Ana, takipçine selamlar ver bakayım. Buam kuvaklı diye evde.
Selamünaleyküm. Valla. O da ta yeni girdi. Ben de yeni girdim. Uşaklar gittiler.
Ha.
Misafirlerim vardı.
Evet.
Bir de ölmüş mü yoksa bu?
Ağaçlar ölmüş sen sulamadın mı onları?
Su içindeydi. Bunun su yok mu ya?
Eyvah. Anam şeyde bayıtmış.
Şöyle bakalım. Bayram ne yapıyor burada?
Kaşı boşanmış.
Bayram. Ee.
Şimdi biri kuyruğundan tutmuş.
Tosun.
Kaşa. Havayı zor kurtarmış.
Ee, bir şey olmuş mu? Eyvah eyvah. Karamel yatıya. Özker ya. Özker ipi çok dolanıyor anne. Özker ipi dolanmış gene bak.
Aa çok dolanıyor.
Bu hayvanın ipi dolanıyor. Bunun buradan ipinin goşede ne?
Bunu şuya bir alsak mı ki?
Ö, Bayram.
Hmm.
Anneanne canım bakıyor bak Bayram.
Meryem.
Koca kulaklı Bayram.
Koca kulak güzel benim.
Ercebi yerini aldı bu. Ah tepi ya. <laughs>
Eyseli bak. Hepsini geçti.
Bayram. Junior Bayram. Cücük Bayram bu. Anne benim oğlum.
Şahin o olsun on milyon sana vereceğim.
Cücük oğlum benim.
Ne yaptı? Hakikaten.
Eyvah. Niçin kıyıyorsun?
Hakikaten çok can yakıyor bu.
Çok canı yakıyor. Koşuyor ana. Koşuyor baksana.
Bacakını buralara vuruyor, kapıları vuruyor.
Bayram. Ne yapıyor?
Bu bizi var orada.
Irmazan bayramında doğurdu bu birinci günü. Bayram. Bayram.
Karnı acıktı.
Karnım acıktı ha.
Acıkmış mı?
Acıktı mı Bayram abi?
Bayram.
Baylı boylu boylu maşallah maşallah. Okuyorsun okuyorsun benim uşaklarımı.
Gel bayram, gideceğim, gideceğim.
Ah Bayram.
Beni giden şeydir Ercep.
He. Ercep çok akıllıydı.
Camdan bak.
Bu da akıllı anne. Bu hayvan akıllı oluyor bizim.
Bu akıllı hem uslu uslu.
Ha, ay canım benim.
Gel.
Koşma lan, korkuyor la. Ay diğerleri de burada yatıyorlar bunların. Niçin buradasınız? Babamı kovakladı anam evden. Yatı bu yatı siz yatı keyfiz yerinde.
Aha o ot pişmiş o yani köyüne götürüm akşam.
Allah Allah. Buam gitti, terk etti. Benekli. O benekli. Şşş. Oy sen ne yapıyorsun? Gırdayı. Belçika mavisi bu. Simental o. Ben bunu hoş şey diye attım. Montofon, montofon değil montofon.
O da, o da şey çıkmış mantık şey.
Tohumlar karışmış bizim veteriner.
Karışmış öyle dedi.
Karışmış mı?
Hmm. Yanlış olmuş kanı büyük bunun.
Şşş. Boylu olacak o boylu.
Kedi mi kedi mi kedi bak.
Karamel de yatıyor. Karamel. Özke. Özker de büyüdü bizim kız. Maşallah maşallah.
Su içecekler onlar.
Son durum. Bu andan sonra hayvanlara bakıyoruz.
Ana kancayı kırmış.
Gancıyı kırmış mı?
Vallahi kırmış.
Eyvah gancıyı kırmış.
Ha? İyi bak.
Ne, nereye kırdı gancıyı lan?
Ha şurada kelepçe kelepçeyle o delikten şeyi tak.
Ben anlamam anne.
Yoksa bir tutamam.
Bak sen kırmış burayı.
Ana ta yeni gibi bak. Elini kuvvetli çeker gene.
Ben tutmaya. Çeki çeki anne.
O kadar kelepçe var.
Ben onu anlayamam ki. Kelepçe.
Bak o hani kancayı kırdı delik var ya.
Eyvah. Ha.
Önce tandan çıkar o.
Oğlum sen de mi burada yatıyorsun?
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Vallahi patla çukuru bayram.
Çıkar o yana.
Gidiyor arkasından. Baksana dut da olmadan bizim tane.
Yere dökülmüşler.
Olmuş ama akça dutla.
Ha?
Akça dutla aldan bizim.
Yok onlar da yok.
Kiraz abi açtı. Topluyoruz. Akta böyle toplayacağız da.
Hakan.
Ne güzel baksanız arkadaşlar.
Hakan biraz da bunu da doldurucu böyle lan.
Dalından kiraz topla böyle yiy. Ne güzel değil mi?
Ya nereye gidiyor?
He?
Nereye gidiyor?
Arabana. Bak ne güzel baksana kirazlar. Oo. Ne güzel. Çok güzeller. Maşallah. Kiraz yesene ha. Burası ağzım şaparı, özür dilerim. Biraz yiyirken ağaçtan yemesi tatlı oluyor. Kiraz ye, üzüm ye. Böyle böyle gez. Maşallah ne kadar güzel değil mi biz? Dökme dökme. Ben bu kirazı anısını anlatayım size. Ben bu kirazı nasıl aldım, neyle aldım? Tabii bizim zorluklu yaşam koşullarından geçti ömrümüz. Aynen öyle. Ben bunu e, biz bızağı satarken bizim bızağlarımız devamlı oluyor. O bızağı satarken başlık parası almadım. Pay, şey parası derler. Başlık parası. O parayı almadım. Dedim ki para dedim on lira yirmi lira yine. Bundan iki bin on dört yılında. Bana dedim abi dedim ben onu meyveciye vermiştim ağacı. Şeyi bızağları. Bana dedim kiraz götür. Allah razı olsun o da beni kırmadı. Uzun bir kiraz götür dedim ben. Sapından uzun ta şuraya da uzundu. İnekler yemesinler diye. O da bana kiraz götürdü başlık parası diye. on beş lira herhalde başlık parası on lira. Ben de bunu buraya diktim. Ve ben bunu üç dört seneden beri kirazını yemekteyim. Ve bir dünya kimse de bu kirazdan nasiplendi. Bayağı bir e, kimseler evimiz yönünden yediler. Ne kadar iyilik etmişim değil mi? Mantıklı düşünmüşüm. Pek güzel. Bizim oğlumuz da burada.
Hakan?
Eee.
Anladın mı?
Aha. Burayı ince diktim. İnce de bir büyüdü bir büyüdü. Sorma. Kuyu yanında ya hemen su oluyor. Ay dutlar olmuşlar, dutlar olmuş. Tas benden. Belki de Allah'tan da elim. İlk dudumuzu sizden yedim, beyaz dudumuzu. Yıkamaya memme. Hiçbir şey yeme. Evde yemek yeme olmasın. Köy yerinde şimdi ganiz acıkmaz. Gargalar, kuşlar şimdi bayram ediyorlar. Ona da yiyecekler çıktı. Her şey bol şimdi.
Gördünüz mü? Ne güzel değil mi? Ah canım. Bu da dedemin, dedemden babaannem dikmiş bu dudu. Onlar da ruhlarına değsin. Ben kes kıymıyorum böyle meyve ağaçları duruyor. Hatıralara sahip çıkıyorum yani anlayacağız. Bakınız burada. Tutlar ama geç olmuşlar burada. Sağ olmamış değil mi? Yiyoruz gene. Gördünüz mü? Babam kovaklıydı ama. Tabii şaka olsun bizimki. Ama gene anamla babam tutup topladım. Gördünüz mü? Buyurun. Efendim. Ne oldu Şam? Nereye geliyorsunuz? Şuracıkta. Şöyle dutlarımız var. Güzeller be. Tabiat güzel canlandı. Her şey güzelleşiyor maşallah diyelim. Ne yapalım? Asma söğütleri altında böyle güzellikleri sizlerle paylaşıyoruz. Benim burada asma söğüdüm vardı. Ama fakat e, kesmek zorunda kaldım. Neden? İncirim tepesine çıktı. Ama bu çam da benim burada çok büyük. Şey kapanacak burada. Bu çamı buran başka yere dikmem gerekecek herhalde. Ya dursun burada. Tepeye doğru çıkar değil mi? Dursun be boş. Kirazım, kirazım. Benim kirazım. Bakınız. Şöyle. Aynen öyle. Geldi de suçma bizimkiler. Büyümüşler mi? Şimdi yanlarında geziyorlar. Yadigar, o yankı. Çok sahip çıkıyor Yadigar bunlara.
Hey. Hey. Ah benim. Öyle işte. Ne yapalım? Bu da hayattan aşıladı. Aynı bu dediğim dudundan. Şöyle şöyle göz aşısı yaptı ve bu da büyüyor. Çok güzel büyüyor. Hatıra dede, dedemden hatıra. Şimdi Bostan'a geldim. Ee, babam gittikten sonra yağmur yok. Fıskiyeyi açtık. Bahçe suluyoruz. Şurada maydanozlarımız var. Bak sen şu işe. Sana ne oldu? Maydanoz kurumuş. İşe canlanıyor. Gördün mü? Maydanoz canlanıyorlar şurada. Güzeller değil mi? Arkadaşlar. Kabağımız çiçekte. Maşallah maşallah. Gördünüz mü? Kabaklar burada. Elime güneş kremi sürdüm, yıkadım, gene çıkmadı. Güneş kremi var elimde.
İşte Aysu abinin getirmiş olduğu üzüm. Frank üzüm, ne üzüm bilmiyorum da. Bakınız. Tavuklar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Fasulyeler böyle. Burada. Mancarlar da aralarında. Biberler burada güzeller. <coughs> Şöyle geçeyim de. Şöyle. Tavukları kovaklaya. Karpuzları meşaleler ya. Koca tarlada buraya mı buluyorsunuz? Kış gidi kışa. Hadi gidin. Kış. Keserim sizi vallahi. Bak hemen eşelemişler ya. Hemen eşelemişler ya. Hemen ya. Allah Allah. Görmesem şu karpuz gidecek şurada. Allah Allah. Tavuk ziyan kuşu be. İnanın hiçbir şey yaramıyor tavuk. Hiç hiç. Diktiklerinizi eşelleyler yalnız. Yere yatırıyorlar. Kırıyorlar. Şöyle. Göz gel süreye de. Kavun dikeceğim ben. Kavun dikelim gelin. Kırk ağaç kavun dikeceğiz. Bakalım. Şuraya koymuştum. Şu an kırk ağaç kavununu alalım. Heh. Poşetçüm poşetçüm. Poşetimi şuraya asayım. Bir şey bakan lazım olur bize bu poşet. Öyle değil mi? Hı. İnşallah kop uçmaz buradan. Hadi bakalım. Bakın kırk ağaç kavunu. Bakalım nasıl olacak bu. Şimdi arkadaşlar kavunlarımızı yerlerini annem yapmış. Şimdi şu çok atmış mesela. Kemberi çok atmış şuraya annem. Şimdi tohumlar içindeler. Şimdi bunları içine biz tohumlarımızı atacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bitici, verici Allah. İnşallah biter. Şöyle atalım. İlaçlı tohumlar bitsinler diye herhalde. Fazlasını şey yaparız. Yonup atarız zaten, fazlasına gerek yok.
Bitmezse uğraşma halim. Heh. Şöyle. Heh. Seyredeceğiz, başka çaresi yok. Heh. Çok sık attı lava şimdi de. Evet, sık oldu biraz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Hı. Ay. Şimdi nemlenecek kadar toprak. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle atıyoruz. Şimdi ben bunu sulayacağım. Tamam. Gördüğünüz gibi koymduk. İnşallah hürle. Kavunlar büyüyorlar. Bahçemiz sulanıyor. Buğum arkasından son durum. Ne yapalım? Bizim işler böyle. Geçen karpuzların bütün bayıldıydı la. Sebebi ise <laughs> susuzluktanmış. İnşallah yağmurcuk yağıyor da güzel sebzelerimiz, meyvelerimiz olur. Böyle işte arkadaşlar. Bahçede işler böyle. Bakınız şurada kiraz var yine. Bakınız. Gördünüz mü?
Bu Hakan Celebi boş yaşamadı hayatı. otuz bir yaşıma kadar bu gördüğünüz ağaçları hepsini ben diktim. Orman yaptım her yere. <laughs> Anam benden kavga ediyor şimdi. <laughs> Şimdi bir şey vermeyecekler. Allah orman oldu. Ama ilk kötü bir şey olmadı. Anam gidiyor ağacı dibinden. Babam gidiyor ağacı dibinden. Yeğenlerim gidiyor ağacı dibinden. Misafirlerimiz yiyorlar. Hepsi yiyorlar. Nasıl? Dediğim doğru değil mi? Boş yaşamadım. Bir ağaç diktim. Bin tane ağaç olmadı ama elli altmış tane meyve ağacım var. Güzel yani. Sulanıyor burası da. Böyle böyle. Ne güzel. Yetmeyen mi su? İşte Allah verirse olacak. Videolarımızı beğeni ve tatile geliyorsunuz, gidiyorsunuz. Mutlaka bizi yalnız bırakmayın. İzlemelerinizi mutlaka izleyin. Beğeni ve video geldi mi hemen izleyin. Bizleri yalnız bırakmayan sizlere çok sonsuz teşekkür ediyorum. Kaybolmayalım. İnşallah kış günü daha da güzel olacak. Doğada yürümek böyle bir şey. İncir ağacının altından geçiyoruz şu an. Güzel değil mi ya? Ee, ne ekersek onu biçersek. İncir ektim, incir biçtim. İyilik ektim, iyilik biçtim. E kötülük ekersem kötülük biçeceğim tabii ki de. Hayat da böyle bir şey. <laughs> Şimdi elmalar diktim, bakın elmalar. Elmalar cıngsın, şey, çıngıl çıngıl. Gördünüz mü? Çıngıl çıngıl. Hiç ilaç yok. Kendisi Allah tarafından böyle veriyor. Hiçbir şey yapmıyoruz biz. Hiç. Olduğu kadarına. Hurmalarımız bakın. Hurmalar hurma verdi. Da hurma. Trabzon hurması. Gördünüz mü? Şu an oraya tohum ektim. O tohum sulanacak şimdi. Ona ben iki bakır su edeceğim mecbur onlara. Topraktan havası kesilmesi lazım, teması. Ee, öyle olması lazım. Daha ne olsun? Güzellikler sizlerin olsun. <laughs> Ya buzada boğuruyorlar gene. Bizim işlerimiz böyle. Ne yapalım? İzlemeyi ihmal eylemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.